Mersin'de bahardan kalma güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar çarşıya akın etti. Pandemiyi umursamayan vatandaşlar parklarda güneşli havanın tadını çıkardı. Yurttaşlar pandemiye rağmen işlem yaptırabilmek için banka ve postane önündeki kuyruklarda uzun süre beklemek zorunda kaldı.
Hani? Tabii tehlike oluyor, olmaz olur mu? Te- sosyal mesafe fazla yaklaşma.
Hayır, kalabalık yok abi. Topu topu on beş yirmi kişi yani. İster istemez olacak bu kadar yani. Her birinin arasında iki metre mesafe var. Ölç. Aşı arkadaşların arasını ölç.
Burası iyi, orası
Biraz açık oturun ya. Ceza yiyeceksiniz arkadaşım.
Orası kötü bak, hep çekiyorlar.
Çok çok kalabalık. Baksana abi, bir saattir çarşı içine çıkamıyoruz ya. Bayram tatili midir, yılbaşı mıdır, millet hiç düşünmüyor ya.
Sosyal mesafe var baksana. Görüyorsun işte yani, gördüğün şey. Evet doğru, artmış. İki tane doktor öldü, dün öldü biri.